Evet. Pelin'ciğim, ne diyorsun Levent Bey'in ortaklık teklifine?
Vallahi bu işte bize bir ortak gerekiyordu zaten. Levent Bey'den iyisini bulacağımızı düşünmüyorum.
De, aklın yolu bir demek ki.
Pelin neyi yetti de tekrar aramıza döndü değil mi?
Sağduyuludur benim kızım. İkimizden de fazla üstelik.
Aman babacığım abartma. İyi insan lafın üstüne ararmış.
Levent mi?
Hı hı. Efendim Levent Bey.
Seni çok gereksiz bir şey için rahatsız ediyorum ama dün sana ayaküstü anlatmaya çalıştığım fıkranın sonunu hatırladım.
Bu fıkranın kendisinden daha komikmiş. Evet. <laughs> Anladım. Tamam Levent Bey, tamam. Görüşürüz.
Ne diyor?
Ah, hiç öyle dün aramızda geçen bir şeyle alakalı.
Eğlenceli bir adam ha?
Çok, çok hoş sohbet. Özlemişim böyle insanlarla bir arada olmayı.
Bir ara çok popülerdi bu Levent. Kadınlar yemin ediyorum önünde kuyruktu kuyruk.
Evet, aynı anda birçok kadını idare ettiği söylenir. Öyle duymuştum yani.
Öyle bir adam için normal.
Neyse biz işimize geri dönelim.
Ee, ben minik bir mola alabilir miyim Tarık Bey?
Tabii.
Teşekkür ederim. Kısa zamanda döneceğim.
Nesi var bunun?
Bilmiyorum ama son zamanlardaki davranışlarını ben de çok garipsiyorum doğrusu.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
Neden bu kadar sinirlisin Şebnem? Pelin'den hoşlanıyor olmam neden seni bu kadar rahatsız ediyor?
Bana verdiğin sözü tutacaksın Levent.
Ne sözü? Ben kimseye söz möz vermedim.
Ya. Demek verdiğin sözleri unuttun. Bak, Pelin'den uzak duracaksın. Ortaklıkta anlaştığımız dengelerin bozulmasına izin veremem, tamam mı? Ee, neyse, sonra konuşuruz.
Kendini çok akıllı sanıyorsun değil mi Şebnem? Ama sana hayatının sonuna kadar unutamayacağım bir ders vereceğim.
Tarık, düşündüğün gibi değil.
Levent'le neyin pazarlığını yaptığını bilmiyorum. Ama artık sana güvenmiyorum Şebnem.
Tarık, kur yapmasını hazmedemedim. Tamamen Pelin'i korumak amaçlıydı. Kadınsı bir his işte, affedersin.
Yeter, sus!
İkiniz de ortadan kayboldunuz.
Şebnem'in başka bir işle ilgilenmesi gerekiyor. Onun için bu işi baba kız birlikte konuşalım.
Ah. Kahretsin.